Değerli seyircilerimiz, şimdi sizleri çok özel bir mekana davet ediyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'ta yer alan WIN Otomasyon Fuarı'ndan sesleniyoruz. Spark Ölçüm Teknolojileri'nin konuğu olduk. Yanımızda Pazar ve İş Geliştirme Direktörü Sayın Çağan Irmak var. Merhabalar Çağan Bey.
Merhabalar.
Çağan Bey, sizi ve firmanızı biraz tanıyabilir miyiz? Kaç senedir bu sektörde hizmet vermekteyiz?
Tabii ki. Eee, firmamız bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Hewlett Packard'ın test ve ölçü aletleri grubu olarak bu faaliyete başladı Türkiye'de. Eee, on yıl bu faaliyetine devam ettikten sonra Agilent Technologies, eee, ölçü aletleri olarak H P'den ayrıldık ve Agilent Technologies olarak iki sene daha faaliyetimize devam ettik. Daha sonra da iki bin bir yılında, eee, tamamıyla Türk şirketi olarak Agilent Technologies'in Türkiye'deki tek yetkili temsilcisi olarak iki bin bir yılından itibaren Spark Ölçüm Teknoloji olarak faaliyetimize devam ediyoruz. Bir de, e, bir yan kuruluşumuz daha var. Spark Kalibrasyon Hizmetleri.
Hı hı.
Onlar da satış sonrası hizmetleri için, e, kurulmuş durumdalar. Onlar da o şekilde hizmet veriyor.
Evet. Ee, ürün yelpazenizden biraz bahsedebilir miyiz? Ee, ürünleriniz nelerdir? Hangi noktalarda bu ürünleri görüyoruz?
E, ürünlerimiz ağırlıklı olarak, e, R F mikrodalga, e, yüksek performanslı, yüksek kaliteli ölçüm cihazları. Agilent Technologies bu konuda pazarda lider. Özellikle savunma sanayinde, e, bu tür çözümler daha çok sağlıyoruz. Haberleşme sektöründe, e, otomasyon sektöründe gene burada fuarımızda olduğu gibi. E, genel amaçlı ve özel amaçlı ürünler de, e, üretiyor Agilent Technologies. E, burada daha çok, e, genel amaçlı ürünlerin, e, piyasası olduğu için bu fuar, e, daha çok o tür ürünleri tercih ettik. Buradaki ürünlerimiz o, o pazara hitap ediyor. Ee, özellikle eğitim sektöründe de, üniversitelerde, e, Ar-Ge yapan kuruluşlarda da, e, ölçü aletlerimizi bulabilirsiniz.
Evet. Ee, bir de sadece Türkiye genelinde değil, e, yurt dışında da birçok alanda bu cihazlar mevcut sanırım.
Tabii ki, tabii ki.
Görebiliyoruz bu noktalarda da.
Yani, e, Agilent Technologies zaten bir dünya markası. Bu konuda bir dünya lideri test ve ölçü aletleri konusunda. Ee, biz, e, sadece, e, bu pazarda satış, e, hizmetleri veriyoruz ama Agilent Technologies'in, e, yetkili servisi olarak bölgede de, e, geçen sene sonu itibariyle bölgede de hizmet vermeye başlayacağız.
Hı hı.
Çünkü bu bölgede bu tür hizmet verebilecek tek kalibrasyon ve onarım merkezi biz olduk. E, bu konuda da gururluyuz.
Evet, e, Spark Ölçüm Teknolojileri e, Kavaklıdere, Ankara'da yer alıyor e, merkez olarak.
Evet.
E, buradan bu ürünlere ulaşmak isteyen firmalar ve izleyicilerimiz Sizlere nasıl ulaşabilirler, nasıl bağlantıya geçebilirler?
Evet. Eee, web sayfamızdan veya işte, eee, telefonla, eee, internet üzerinden bizimle bağlantıya geçebilirler. Eee, zaten test ve ölçü aletleri denildiği zaman Ankara'da özellikle ilk akla gelen biziz. Eee, İstanbul'da da bu piyasada, eee, çok farklı ürünler var. Eee, burada da, eee, gene kalitemizle, eee, teknik personelimizin, eee, farklılıklarıyla, eee, müşteri, müşteri odaklı çalıştığımız için bunlara daha fazla ulaşmaya çalıştık. Bu fuarda olmamızın sebebi bu. Eee, bundan sonra da, eee, daha fazla, daha yakın olacağımızı düşünüyoruz bu fuar sayesinde.
Evet, zaten fuar alanında da oldukça yoğun bir ilgi görmektesiniz.
Evet, <laughs> evet.
Ee, başarınızı da buradan gözlemleyebiliyoruz bu konuda.
Çok teşekkürler.
Ee, Spark Ölçüm Teknolojileri olarak hedefleriniz, yeni projeleriniz nelerdir? Bunlardan da kısaca bilgi aktaralım izleyicilerimize.
Tabii ki. Biraz önce bahsettiğim gibi yeni kurduk kalibrasyon ve onarım merkezimizi. yirmi üç Kasım'da, e, Savunma Sanayi Müsteşarımız Murat Bayar tarafından açılışı yapıldı. Özellikle savunma sanayinde, e, elli gigahertz'e kadar, e, spektrum analizör, network analizör ve sinyal jeneratörlerinin bakım, onarım ve kalibrasyonunu, e, artık yurt dışına bağımlı olmadan hem zamandan hem paradan kazanarak burada, e, verdiğimiz hizmetle, e, müşterilerimize sunuyoruz. E, bunu daha genişletmek, e, amacımız. E, bir de Agilent Technologies'in, e, tamamlayıcı ürünlerinin de temsilciliğini yapıyoruz. Cascade Microtech gibi probe istasyonları, e, Mauri Microwave gibi tuner'lar ve, e, attenuator'lar ve, e, e, kablolar, konnektörler satıyoruz. Artı bir de E T S Lindgren'in temsilciliğini yapıyoruz. Onlar da, e, chamber'lar ve absorber'lar yapıyorlar. E, test ortamları, test düzenekleri sağlıyorlar. E, Asset Microtech'in temsilciliği gene, e, onlarda da boundary scan ölçümleri yapıyoruz. E, çok, e, genişleme, e, bu, bu tür, e, temsilcilikleri çok fazla arttırmaktansa kaliteli ve düzgün hizmet vermeye çalışıyoruz. E, bütün çalışanlarımız elektronik mühendisi, e, ve farkımızı bu şekilde yansıtıyoruz müşterilerimize. Sektör lideriyiz. E, çalışmalarımıza bu şekilde devam ederek liderliğimizi perçinlemek istiyoruz.
Çağan Bey, e, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim ve bu konuda da başarılarınızın daim olmasını dilerim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bizim tanıtımımıza yaptığınız katkılardan dolayı da ayrıca teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Spark Ölçüm Teknolojilerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.